Two Player hoş geldiniz. Ben Tanay. Bugün mod tanıtımlarının ikinci bölümünü çekiyoruz. Modumuz da Mutant Creatures modu. Evet. Mutant Creatures modu dünyaya değişik yani mutantlı zombi, skeleton falan onları koyuyor. Koyuyor, evet. Ve bunlar da bu arada bu da şeyim texture pack. Neyse. Bu yaratıklar da yani boss tarzı, yani bosslar ekliyor. Şimdi hepsini inceleyeceğiz. Ve de bazı şeyler ekliyor. Itemlar ekliyor. Onları da göstereceğim. Mod 1.7.10'a kadar var herhalde. 1.6, 1.5'e, 1.5'te de vardı herhalde. Bu neymiş? Skeleton. Skeleton'a bakalım. İşte böyle güzel bir animasyonu var. Ama benim şimdi full set olmam lazım diyeceğim. 0 desem, aha. Gördünüz, oha, oha, öleceğim. Yanlış yazdım. Öleceğim şimdi. Çok güzel animasyonları var. Golden Apple almayı unuttum çünkü. Golden Apple. Başka mod. Bak böyle güzel animasyonları. Oha. Uy, çok güçlü yani bunlar. Oha. Ok yok. Kesince de üstüme giydiğim zırhlar düşüyor. Şunları alamıyoruz mu? Nerede? Aldım mı? Yo. Düşmesi lazımdı. What? Canım azaldı. Oha. O kadar ağır yani. Neyse. Bu böyleydi. Bu nasılmış? İşte bu da kardan adam. DCG Mufi ismim yazıyor. Neden öyle? He, benim mi oldun sen? Dur şöyle canın azalmıştı, tamam. Bu Enderman. Bu sen şimdi buna mı saldırıyorsun? Vallahi saldırıyor. Yemin ediyorum sal. Sen benim kankime ne yapıyorsun lan? Şşt. Vallahi o benim oluyormuş. Koru beni. O tarafta mı? Nerede? Sen neredesin? Koru beni. O Golden Apple ya. Tamam, kasıyor. Nerede? Oha. Şurada. Şurada.
Uy. Bir dakika. Search pack. Şunu kapatmazsam çok fena kasıyor. 22 FPS. Daha az daha az önce. Hı. Neredesin? Ha, ölüyor mu? Öl hadi. Oy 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 oy. Golden apple. Oy, son anda yedim. Oha oha oha. What the fuck? Oha. Güzel ölüyormuş. Kardan adamımı öldürdü. Şunlardan birazcık koyayım. Birazcık koymayayım, birazcık bayağı koyayım. Bu neymiş? Mutant zombi. Saldırın koçlarım. Saldırın saldırın saldırın. Bak bak, bunların canı azalıyor. Vurun vurun vurun. Vurun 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 vurun. Vurun. Vurun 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 vurun. Vurun vurun vurun. Zombiler saldı, zombiler saldı. Böyle zombiler saldı. Saldırın zombilere. Oy, abi daha daha doğuyor. Böyle de doğuyor böyle. Oha oha oha. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Daha birkaç kere daha doğacak böyle. Dur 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 dur. Ölecek bu, ölecek. Koçlarım benim be. Hemen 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 saldırın saldırın saldırın. Bir daha, bu son herhalde. Bundan sonra ölmesi lazım. Doğacan mı daha sen? Öküz. Öküz ya. Elleme, elleme. Öldürün. Geber. Aha. İşte ölünce de orada az sonra tanıtacağım şeylerden, itemlardan düşürüyor. Mutant zombi de böyleymiş. Creeper. Creeper'da Minyon Creeper. <laughs> Tek yedi. Bu ne? Bu ne? Bu daha yapım aşamasında mı? Güzelmiş ama yani herhalde aynen mutant şeyi yapıyorlarmış. Neyse. Oy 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 oy. Gapple yemeyi unuttum. Böyle de animasyonları var. Öldürün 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 öldürün. Doğrayayım daha şunları. Şunlardan doğru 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 doğru. Geber. Geber geber geber. Nasıl bir şeymiş? Oha. Patlıyor patlıyor, ölme Tana. Buzun altına saklandım. Çok güzel bir saklanma yeri. Ay. Lan çıkamayacağım. Çıkamayacağım. Nerede? Öldürdünüz mü? İşte öldürünce de şundan doğuruyor size. Onu da kırdıktan sonra elinize bu geliyor. Şimdi itemlarını tanıtalım.
Bu kadar mod, yani mutant şeyler böyle. Çok güzel bir mod. Ben yaklaşık bir sene önce şey yapmıştım. Bunlar da işte bizim oluyormuş. Bunlar da bizi koruyor. Çok şekilsiniz. Gelin koçlarım. Bakın böyle de yanıma geliyorlar. İçeri girmek yasaktır. Söyleyeyim. İçeri girersen öldürürsün. Öldürürüm. Tamam. Şimdi modun itemlarını alalım. Önce game mode. Şunları silelim. Şurada hepsi var. Şimdi senin ne oluyor? Böyle bir potion veriyor. Ne veriyormuş? Bir şey vermiyormuş. Tamam. Şimdi böyle hafif şeffaf bir şey var. Havaya bakınca görürsünüzdür. Onu göstermeden önce şunları şuraya alayım. Şunun üzerinde. Böyle sağ tıkladığınız zaman böyle patlıyor ki bakayım bir. Sizin canınız azalmıyor ama tek kullanımlık. Yani bir daha bir şey sesi çıkartıp hasar vermez ama yani tek kullanımlık bu. Bu neymiş? Creeper Dust. Bunu bilmiyorum. Bu da Hulk Hammer. Sağ tıkladığınızda böyle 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 üstüne doğru böyle yani toprağa kaldırarak bana mı saldıracağım? Yok, saldırmayacağım. Peki seni şöyle alabiliyor mu? Alamıyor. İşte bunlar da böyle yerdeki blokları böyle almanızı sağlıyor ve fırlatmanızı sağlıyor bu da. Yine sağ tıklamıyor. Seni tutamıyor. İşte böyle bir mod. Bu da böyle. Oha! Onun bile animasyonunu yapmış. Oha! Nerede durdu? Neyse, bu da böyle bir mod. Şu ileride bitireceğim. Neyse, burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler.